Rüyada baraj görmek ne anlama gelir? Rüyada baraj biriken toplanan parayı temsil eder. Kişi dolu bir baraj görürse zamanla çok para sahibi olacağına işarettir. Rüyada baraj para harcamayla ilgili bir rüyadır. Rüyanızda bir barajı gezdiğinizi görmek paralarınızı boş ve faydasız işlerde harcamaya işaret eder. Bu bakımdan daha temkinli ve iktisatlı hareket etmenize delalet eder. Bir kimsenin rüyada baraj görmesi beyhude yere para harcayacağına işarettir. Rüyada görülen baraj kişinin kazanmış olduğu helal malı işaret eder. Ayrıca bereketi, bol kazancı ve mutluluğu çağrıştırır. Baraj gören kimse tasarruf eder. Baraj birikmiş helal kazanç anlamına da gelir. Baraj inşaatı görmek ise çocuklu anne olarak tanımlanır. Kimi zaman rüya sahibinin bir çocuğu olacağına işaret eder. Kişi rüyasında barajda yüzüyorsa sıkıntılardan kurtulmaya, ağız tadının yerine gelmesine işarettir. Bazı yorumlara göre ise rüyasında baraj görmesi kişinin çok para biriktirmesine işarettir. Ayrıca rüyada baraj görmek savurganlığa, parayı elinde tutamamaya da işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.